Nerede oturuyordu?
Beraber Minecraft değil de neydi?
Nasıl oldu?
Deprem olunca işte ilk önce e, kapının önüne çıkarıyorlar babaannemi.
Brawl Stars oynayacağız ama oynayamıyoruz çünkü güncelleme geldi ve tabletimden yaptığım zaman direkt oyun siliniyor.
Zaten bir dakika içinde oluyor her şey. Yani biz yaşlılarla da konuştuk.
Muhammed Ali'de de bir kez öyle olmuş.
Bu Sığacık'ta ilk defa böyle bir şey yaşandığını
Hadi başlayalım, biraz YouTube izleyelim.
Arkadaşlar benim
Size güzel bir
söylüyorlar. Zaten ilk, ilk defa böyle bir şey yapıyorlar.
Arkadaşlar benim bilgisayarımı tanıdınız değil mi?
İşte bir dakika içinde zaten deniz çekiliyor.
Ben o videoyu çekmiştim. Edit'i açmıştım.
Ne olduğunu anlamadık. Bir anda şiddetli bir şekilde
Şey çıkmıştım. Piper. Bir de Mortis.
arkadaşlar Muhammed Ali'ye Mortis
alıp götürüyor babaannemi.
Ali arkadaşlar.
çıkmıştı. Ama bana ana
Bana da bilgisayardan güncelleme geldi.
Depremi nasıl hissettiniz peki?
Güncelleyeceğiz.
Siz de burada mıydınız?
Az kendi yazımı öbürsünü güncelleyeceğiz yani.
ama biz güncelleyemiyoruz.
Şiddeti yakından
Uzun sürdü.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sizin için bir duyuru yok.
Uzun sürdükten sonra işte deniz çekiliyor ve denizden tekrar
Ama bir kez bizim oraya biz baktığımızda bir kez siren kafa gelmişti. Muhammed Ali de orada korktu. Muhammed Ali'yi az kalıp tutup böyle götürecekti.
geri gelince ancak
böyle bir hadiseyle karşı karşıya kalıyoruz.
Ben şey yaptım. Hemen Muhammed Ali çekti.
Nerede sular girdi?
Muhammed Ali'nin biraz bacağı yaralı.
Kapısının girişinde işte benim
Gördüğünüz gibi.
Yarısı geçti de.
amcamın oğlu şu arkadaş buluyor zaten, ayağına çarpıyor.
Geçiyor ama.
Bak dur
Yavaş yavaş.
Mustafa diye
dam damarıma
İzi var gördüğünüz gibi.
ayağına çarpıyor işte.
bak.
Damarınızı gördünüz işte.
Bir kaldırıyorlar yüzüstüyken.
Damarı.
Damarım kanadı.
Damarı kanadı.
Babaannem olduğunu anlıyorlar.
Kan fışkırdı.
Zaten oraya gidene kadar boğulmuş zaten.
O zaman çok fena ağlamıştım ya.
Yılmaz şiddetli bir şekilde sular geliyor bu tarafa doğru.
Siren kafa.
Süden çafa aslanım.
O ne lan?
yirmi metrelik bir sürüklenme söz konusu orada. Evde eşyalar nasıl kullanılamaz halde mi?
Arkadaşlar.
Evde de su
Yani bütün bütün evler, bir tane sağlam ev yok şu anda sadece.
Süden çafa küçüldü lan.
Başınız sağ olsun, geçmiş olsun
Çok sağ olun.
Sesi geliyor.
tekrardan.
Büyük, koskocaman bir şey.
Size de soralım. Siz de diğer torunusunuz herhalde, öyle değil mi? Yaşar Bey de.
Yaşar Bey.
Yok küçüldü.
Neler oldu? Nasıl hissediyorsunuz?
Şimdi ben
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Dın dın diye bir ses geliyor.
esnafım, berberlik yapıyorum.
Dın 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 diye bir ses geliyor arkadaşlar.
Deprem olduğunda biz berber dükkanındaydım ben, oturuyordum.
Harbiden çok o neydi?
Ben de dışarı çıktım. Sonra hemen aklıma annem geldi,
Sudan çafası.
Oğlum fu diye bir ses çıktı da.
babam geldi işte, babaannem geldi. Hemen buraya geldim motorumla.
Ha, dur.
Sonra işte bir anda
Animasyon izlesek bence de daha mantıklı.
Yok oğlum sudan çafa anlaması izleyelim.
onlarda bir şey yok. Normal.
Da ben yazayım.
Hemen dışarı çıktım.
Hayır dur.
Yan, yan tarafa, arka tarafa doğru gittim.
Türkçe Among Us animasyon. Türkçe Among Us animasyon.
Bir anda deniz çekilmeye başladı.
Ali aslında aman da herkes burada attı.
Herkes deniz çekiliyor, deniz çekiliyor. Sonra dediler ki deniz yükselecek, kaçalım dediler.
Yo, bazı bıraktı, bazıları.
Herkes kaçmaya başladı.
Ali sudan
Kaçmaya başlayınca işte
Türkçe Among Us
çafası.
kaldık. Hemen biz de arkadaşlar
Ali
animasyonu.
evdeydik.
bunların çözemiyorum.
Bir anda ben kendimi sular içinde buldum. Yarı belime kadar.
Türkçe Among Us animasyonu.
Çok hızlı oldu yani. Bir anda anlayamadım neye geldiğini. Ben de suların içinde buldum.
Hmm.
Sudan çafa bilmiyor.
Sonra işte babaannem buradaydı. Annem zaten bizle komşulara bakmaya geçti.
Sudan çafa bilmiyor.
Siren kafa sesi yazsana Muhammed Ali. Dur.
Dur ben yazayım.
Durun durun dur dur.
Kaç, herkes kaç, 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 herkes kaçıyor.
Dur yaz. Yaz dedim. Dur. Adam yaz.
Çünkü buraya gelirse su olacak. Ev
Ben nerede?
o da ona doğru gidiyor. Sonra işte ben kaldım.
Ma arkadaşlar şu anda Muhammed Ali'de tablet bendeydi az önce.
Bir anda kendimi kaldırımın üstüne attım. Tabii suyun içindeyim. Bir anda babaannem su, suyun içinde sürünmeye başladı.
Hadi gözüme bir şeyler oluyor ya.
Hemen arkadaşlar dedim ki babaannemi tut dedim. Tuttuk ve kaldır, kaldırıma aldık.
E gözüm kızarıyor mu?
Zaten o anda yaşıyordu babaannem. Bir şeyimiz yok.
Siren kafanın içine girince bir kez görmüştüm, gözler kızarıyor.
Atıyordu, sıfırdı. Sonra işte beş on dakika sonra öldü.
Burada babaannenizi suların içerisinde fark ettiniz babaanneniz olduğunu, değil mi?
Evet, hemen evet, kaldırdım hemen aldım.
Oğlum.
Babam yaşıyordu.
Oğlum ha.
Bir dakika sonra
Oğlum ya ölmüş sana tutuyorum.
Geçmiş olsun.
sağ olun, sağ olun.
Can kafayı galiba.
Yaşar
Dizilmiyor.
Şuna bakar.
Erçetin ve Emre Erçetin, e, Fatma Erçetin'in torunları seksen altı yaşında hayatını kaybetti.
Bile. En aşağı.
Fatma Erçetin de e, Türkiye'de tsunami sebebiyle hayatını kaybeden ilk kişi oldu.
Buna bas.
Hemen yanı başımızda işte bu sandalyede oturuyordu.
Arkadaşlar.
Dün itibariyle deprem
Bana ver. Bana ver bana.
Lan dur.
olunca sandalye e, sandalyede kaldı.
Bana ver, ben görünmüyorum. Hadi ben görünmüyorum.
Ben şöyle yapıyorum.
Koltuğa götürmesi için onu e, buraya oturmasını telkinde bulundular ama tabii tsunami'nin geleceğinden bile haberdar değildi.
Bak. <laughs> Dur ya. Tamam. Ne oluyor lan?
Sular çekildi bir anda ve tekrar e, suların yükselmesiyle birlikte seksen altı yaşındaki
Bundan başlayalım. Böyle bir ses çok korkunç. Biz oradan da duymuyor muyuz?
e, tsunami'den hayatını kaybeden e, üç vatandaş olarak Türkiye tarihine geçmiş oldu.
İlk defa siren kafa göreceğim.
Son itibariyle yirmi beş
Hadi.
Oğlum zaten gördün ya mal.
kaybettiğini ifade edebiliriz.
O, o değil, o değil. Gerçek hayatta gerçek.
altı nokta altı büyüklüğündeki depremin ardından çok sayıda vatandaşla yardım çalışmaları da devam ediyor.
Oğlum şunun sesini duymuyor mu orada? O ne lan?
Fatma Erçetin'in e, cenazesi namazla birlikte defnedilecek diyelim sevgili
Ahmet ne oldu? Ne hayır?
Gelmiyorum.
Teşekkürler Mücahit Topçu.
Aşkım.
Bir kez daha hatırlatalım sevgili izleyiciler.
Ha? Evet.
Evet.
Biliyorsunuz Sergo Şan tsunami sonrası seksen altı yaşındaki Fatma Erçetin hayatını kaybetmiş.
Hayır, biz orada izleyemeyiz.
Gel biraz sonra gelecek var.
Çevre Bakanı Bakanı Tarım, İzmir'deki hayatını kurtarmayanları son olarak çağrı yaptı.
Biraz değil mi? Hadi iki saat, iki saat duracaksın sen.
Sudan yıkılan enkazdan yüz kişinin sağ olarak çıkarıldığını söyleyen Tarım, evlerine giremeyecek durumda olanlara kira ve eşya yardımı yapılacağını söyledi.
Oğlum iPhone şarjım bitmiş lan.
Ne iPhone şarjı?
Ya bak.
yedi binamızda biliyorsunuz e, yıkım gerçekleşmişti.
Evde de
Oha, hadi.
E, arama kurtarma faaliyetleri şu an sekizinde devam ediyor.
anneme sor.
dokuz binada e, faaliyetler tamamlanmış durumda.
İşte.
Çukuf.
Yine AFAD'ımız, Kızılay'ımız, belediyemiz bölgeye
Hadi senin çoraplarını yiyor.
Hıyar diyemem.
çadır sevkiyatı yaptılar. Battaniye, yiyecek gibi e, sevkiyatlar sürekli yapılmaktadır.
Oha.
E, depremin olduğu andan itibaren şu ana kadar yüz vatandaşımızı e, sağ olarak e, kurtardık.
Lan.
Binasını giremeyecek, binasından eşyasını alamayacak vatandaşlarımıza hem Aile Sosyal Bakanlığımızca hem Kızılay'ımızca e, eşya yardımı yapılacak.
Bir şey anlamadım ben. Ben gerçekten üzgün oldum.
Eşyasını alamayan
Ha. Bir oradan geliyor, bir de buradan geliyor. Bir oradan geliyor, bir buradan geliyor.
Doğa ve apartman önünde son kombini
Şu.
Tunç Erseler anne ve çocukları sabahtan bu yana bekleniyordu. Onlardan gelecek haberi bekliyordu ki şu anda böyle çalışmalar hızlandı bir görelim.
dokuz, on, on, on iki Kasım süper indirim günlerinde favorilere oynayan kazanıyor.
Alana ekipler, ekipler alana yönlendirildi.
Siz de en çok Regalsi sonunda okula gelmeyi başardım. Galiba birazcık geç kaldım ama bir şey olmasa ben koşayım derse gireyim yani. Bakayım şöyle gördüğünüz gibi kitabımı da aldım.
Anne ve çocukların önünde bulunan, engel olan alanda şu anda bakın
Hani kalemimi de aldım. İnşallah bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Ben şöyle okula koşayım yalnız bir dakika.
Bu İsmet.
Okulda hiç kimse yok arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İsmet.
Galiba ders çoktan başladı. Öğretmen bana birazcık kızacak ama olsun yani bir şey olmaz ya. Hemen şöyle sınıfa koşayım arkadaşlar. Niye kimse yok okulda acaba? Neyse neyse benim sınıfım neredeydi arkadaşlar? Ha burada tamam buldum buldum bir dakika. Aa ders başlamış galiba. Daha kimse yok arkadaşlar. İşte bu ve işte bu. Geç kaldım diye gerçekten de çok ama çok korkmuştum arkadaşlar. Bu arada sizler de kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Abone olmayı en güçlü sinyale Regal'imize katılabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da benim sınıfım yani. Güzel mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara kalp atacağım. Yalnız bir dakika, niye kimse yok arkadaşlar ya? Buralarda birileri olması lazım.
Ne oldu?
Öğretmen bile daha gelmemiş. Yoksa ben mi çok erken geldim?
Aslında seni boksunlar.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, yok artık. Hayır. Hayır olamaz arkadaşlar. Ne yapmışım ben? İnanmıyorum. Kıyafetlerimi giymeyi unutmuşum arkadaşlar. Okula çıplak geldim. İnanmıyorum ya. Kimse beni böyle görmemeli. Bir dakika bir dakika saklanayım hemen şöyle. Arkadaşlar inanmıyorum. Okula çıplak gelmişim yani. Geç kalacağım diye çok korkmuştum. Kıyafetlerimi giymeyi unutmuşum ya.
Hani ben tuvaletteyim.
Nasıl olur ya? Nasıl olur? Nasıl böyle bir şey yaptım ben? Şuna bakın arkadaşlar, çıplağım yani. Bildiğiniz üzerimde hiçbir kıyafet yok. Bir dakika. Kimse beni böyle görmemeli arkadaşlar. Kimse beni böyle görmemeli. Birazdan öğrenciler falan gelir. Öğretmenler gelir. Rezil olurum ya. Şuna bakar mısınız? Üstümde kıyafet yok. Koskoca İsmet R G rezil olacak. Bir dakika. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Birazcık şurada saklanayım arkadaşlar. Ama burada saklanamam ya. En iyisi ben tuvalete koşayım arkadaşlar. Koş İsmet R G koş. Nasıl böyle bir şey olabilir arkadaşlar? Okula geç kalacağım diye çok hızlı gelmeye çalıştım. O yüzden kıyafetlerimi giymeyi unutmuşum. Bir dakika, kimse görmesin beni. Şöyle bakayım ya. Bakayım kimse var mı yok arkadaşlar. Tamam tamam, hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde tuvaletlere girmem lazım. Bir dakika. Erkek tuvaleti nerede? Aa burada. İşte bu, tamam, erkek tuvalet. Tamam arkadaşlar, girelim hemen şöyle, şöyle kapıyı da kapatalım. İnanmıyorum. Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Okula geldim ve kıyafetlerim yok. Okulda çıplağım arkadaşlar. Çok kötü bir durumda kaldım. Ne yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok.
Bak ne? Sen kusasın bomba.
Regalsi düşünsenize ya, birazdan da bir sürü öğrenciler falan burada gelecek.
Tam bomba mı?
Arkadaşlarım falan beni böyle çıplak bir şekilde görecek. Rezil olacağım ya. Tüm böyle havam gidecek arkadaşlar. Olamaz ya. Bir şeyler düşünmem lazım ama düşünecek bir şeyler de bulamıyorum. Yapacağım hiçbir şey yok. Şuna bakın ya. Ben nasıl böyle bir hata yaptım arkadaşlar? Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. İşte bu, tamam, buldum buldum. Kıyafet odasına gideceğim arkadaşlar. Belki orada birilerinin kıyafetleri vardır. Onları giyeceğim yani. İnşallah vardır ama çok dikkatli olmam lazım. Yakalanmak istemiyorum arkadaşlar.
Hayır ben kıyam.
Bu sırada şöyle birazcık yıkanayım yani. Çok pis kokuyorum.
Ne?
Yıkanmayı da unutmuşum arkadaşlar. Şöyle birazcık yıkanalım. Oh oh oh, tamamdır, güzel. Güzel bir şekilde şurada yıkandık arkadaşlar ya. Yalnız okulumuz da çok güzel değil mi ya? Ben bu okulu çok seviyorum arkadaşlar.
Göster.
Fakat dikkatli olmamız lazım. Bakalım şöyle dışarıda birileri var mı arkadaşlar? Dışarıda birileri var mı? Tamam, yok. Şimdi kıyafet odasını bulmam lazım arkadaşlar.
Göster. Aha.
Acaba kıyafet odası nerede ya? İnşallah beni kimse böyle görmez.
Hayır.
Utanıyorum bir dakika. Kıyafet odası nerede arkadaşlar?
O, o ne Muhammed Ali?
Buralarda bir yerlerde olması lazım.
Şey.
Bakıyorum yani. Aa bir dakika, buldum galiba.
Hayır cips değil.
İşte bu arkadaşlar. Kıyafet odasını bulduk. Allah'ım inşallah güzel güzel kıyafetler vardır. Bakıyorum arkadaşlar.
O, o bizim bahçede var.
Bu ne böyle ya? Arkadaşlar burada kıyafet yok. Yani çok kötü kıyafetler var. Sadece etekler var yani.
Ya o Ahmet'in arkasındaki.
Etek mi giyeceğim arkadaşlar ben? Ne yapacağım yani? Etek giyersem de çok daha kötü olabilir. Ama başka çarem de yok ya.
Cips yok Ahmet'in arkasında, ben görüyorum bir tane kağıt var.
Etek giymekten başka çarem yok arkadaşlar. Acaba bu eteklerden hangisini giysem? Burada gördüğünüz gibi Deri etek var arkadaşlar. Burada elmastan etek var.
Ne?
Altından etek var falan. En iyisi ben arkadaşlar sarı olanı giyeyim yani. Sarı olan bana yakışır herhalde. Bakalım giyelim şunu şöyle.
Madali.
Evet yani güzel. Güzel, en azından bir tane kıyafet bulduk arkadaşlar. Fakat üstüm hala çıplak, etek giydik yani. Bildiğiniz kızların eteğini giydik arkadaşlar. Neyse bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Şimdi tekrardan sınıfa doğru gideyim bakayım arkadaşlar. Acaba öğretmenler falan arkadaşlarım gelmiş mi? İnşallah gelmemişlerdir ya.
Güzel.
Gelsin şimdi sınıfa gireceğim bakalım sınıfta biri var mı yok mu? Çok merak ediyorum. İnşallah biri varsa benimle dalga geçmezler ya. Şuna bakın arkadaşlar, ne biçim tipime bakın. Gerçekten de çok komiyim. Neyse ben bile kendime gülüyorum. Bakalım kim gelmiş arkadaşlar. Sınıfta birileri var mı? Aa olamaz. Olamaz, birileri gelmiş arkadaşlar. Beni böyle görmemesi lazım.
Allah Allah, bu da ne böyle ya? Çok garip.
Bir dakika bir dakika, bunun sesi tanıdık geliyor arkadaşlar biraz ya. Bir dakika, Selami yoksa bu Selami mi arkadaşlar? Bakalım ben. Aa vallahi Selami'ye benziyor. Yalnız Selami beni böyle görsem ben de dalga geçer arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok, zaten başkası da yok ya. Bakalım Selami'ye sorayım. Selami, Selam ne yapıyorsun burada? Niye bizden başka kimse yok okulda?
Oha birader, bu halin ne senin böyle? <laughs> Ya birader ne olmuş sana böyle? Üstüne kıyafet yok. Okula çıplak gelmişsin.
Ya Selami dalga geçme benimle, dalga geçme. Çıplak olduğumu ben de biliyorum.
Ya birader, birader nasıl dalga geçmeyeyim? Sana baktıkça gülesim geliyor. Ya niye böyle geldin sen?
Ne yapayım Selam, ne yapayım? Okula geç kalacağım diye çok korktum. Kıyafetlerimi giymeyi unutmuşum. Sen ne yapıyorsun? Burada niye kimse yok?
Birader baksana ya, tabelaya bak. Okullar tatil.
Ne bir dakika, okullar tatil mi? İnanmıyorum. Ciddi misin sen?
Evet birader, evet ciddiyim.
Ya ne ne ne?
O yüzden okula kimse gelmemiş.
Bakalım arkadaşlar. Aa, inanmıyorum. Okullar tatil yazıyor arkadaşlar cidden. Oh Allah'ım sana şükürler olsun arkadaşlar.
Hayır.
Kimse beni böyle görmedi ya.
Birader ben gördüm ya, ben gördüm. Bildiğin çırılçıplak gördüm seni. Ne yapıyorsun burada? Bir üstüne etek giymişsin.
Selam, ne yapayım yani? Orada kıyafet odasına gittim, etek buldum, etek giydim. Senin yanında bir kıyafet falan var mı?
Hadi gel ya gel ya onları bırak sen.
Yok. Ne yapacağız yani, okullar tatil olmuş.
Bilmiyorum ki ya, bilmiyorum. Boşu boşuna gelmiş olduk. Yalnız Selami çok korktum biliyor musun?
Okulların hepsi tatil olmuş lan.
Beni buraya gelsin görsen çok kötü olurdu.
<laughs> Evet birader, seni böyle görsen herkes gülme krizine girerdi. <laughs> Ben bile, ben bile gülme krizine gireceğim ya. Vallahi çok garipsin.
Tamam Selam, tamam yeter ya, gülüp durma bana.
Diyorlar ki tam on yıl elli elli gün okul yok diyor.
Evet komik olduğumu ben de biliyorum ama ne yapayım yani? İnsanlık hali, böyle hatalar yapılabiliyor. Acaba ne yapsak Selami, okulda yani şu an ikimizden başka kimse yok.
Ne geldi? elli gün okul yoksa
Güzel güzel oyunlar oynayabiliriz. Bunun tadını çıkartabiliriz.
buna derim.
Birader olamaz ya, olamaz. Senin şom ağzına yani. Öğretmen geliyor, ne yapacağız?
Ne, öğretmen mi geliyor? Selami hani okullar tatilde?
Birader tatil okullar ama öğretmen geliyor yani. Bizi gördü.
Hayır, dört çocuk dört
Buraya doğru geliyor.
Selami ne yapacağız ya, ne yapacağız?
çocuk şurada.
Beni böyle görmemesi lazım. Olamaz arkadaşlar, yandık ya.
Ne?
Öğretmene rezil olacağım. Selam bir şeyler yapmamız lazım.
Birader bilmiyorum ne yapacağız. Şu an sınıfa doğru geliyor.
Bir dakika kaçmaya çalışacağım ama koridorda görür arkadaşlar. Selam tamam ben saklanacağım. Sen de öğretmeni oyalamaya çalış, olur mu?
Tamam birader, tamam ben oyalamaya çalışırım. Seni böyle görmemesi lazım. <laughs> Yoksa işler çok kötü olur.
Tamam tamam ben saklanıyorum. Nereye saklansam arkadaşlar? Tamam şu masanın altına saklanayım hemen şöyle. Selam Selam sen öğretmeni oyalamaya çalış, tamam mı?
Tamam birader, tamam merak etme, o iş bende.
Olamaz Regal, şu an öğretmen geldi gördüğünüz gibi Selami ile konuşuyorlar. İnşallah beni görmez ya. Saklanacağım pek fazla bir yerde yok.
Vay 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 Selami, ne yapıyorsun bakalım? Okullar tatil, sen niye buraya geldin?
Ya şey evet öğretmenim evet, okulların tatil olduğunu ben de biliyorum ama ben biliyorsunuz şey yani ben okulları çok severim ya. Okulları sevdiğim için geldim öğretmenim.
Selami sen ne diyorsun ya arkadaşlar, yalan da söyleyemiyor. Öğretmen anlayacak. Sen okulları hiç sevmezsin Selami.
Lan Selami, bana yalan söyleme. Sen okulu hiç sevmiyorsun. Okul olduğu günler bile kaçıyorsun. Zaten derslerin de çok kötü.
Ve şimdi tatil günü okula mı geliyorsun ha? Şuna bak şuna. Sen bana yalan söylüyorsun. Kesin sen bir şeyler karıştırıyorsun. Söyle bakalım, ne yapıyorsunuz burada?
Öğretmenim şey ya şey e, biz burada bir şey yapmıyorduk ya, evet yani buraya biz yanlışlıkla geldik.
Arkadaşlar.
Yani evet İsmet de var bu arada da İsmet şu an gitti aslında.
Olamaz ya Selam, olamaz, sen ne yaptın arkadaşlar?
Arkadaşlar şimdi dur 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 dur.
Selam yalanımız ortaya çıkarttı. Tamam tamam bir an önce buradan kaçmam lazım.
Arkadaşlar bunu tanıyan yok mu?
Yoksa öğretmen beni görecek arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar video bitti.
Öğretmenim vallahi özür dilerim ya, yalan söylemek istememiştim işte bir anda kafam
Görsene.
Arkadaşlar video bitti.
karıştı. Aslında ben burada tekim, İsmet de yok.
Of Selam.